Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Yeni bir çekimdeyiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba arkadaşım. Bugün bizim ikinci çekimimiz. Biraz önce yeni ay çekimini yaptık. Şimdi Merkür'le Venüs konusunu işleyeceğiz.
Evet, yeni ay enerjisiyle çekimden çekime hemen ikinci çekime çok ara vermeden başladık. Hadi başlayalım bakalım. Merkür'le başlayacağız değil mi?
Evet, Merkür'le başlayacağız. Ee, şimdi ilk ben gireyim o zaman Merkür'ü. Sonra sen Venüs'ü anlatırsın. Merkür hava burcundan, e, hava grubundan bir e, gezegendir. İkizler ve Başak'ı yönetir. Başak'ta yücelir. Yay ve Balık'ta zarardadır. E, hatta Balık'ta düşüştedir. Doğası soğuk ve kuru, cinsiyeti nötrdür. Yani yanına gelen gezegenin cinsiyetini alır. Mesela Güneş'in yanına gelirse daha eril olur. E, Venüs'ün yanına gelirse daha e, dişil e, olur. Öyle diyebiliriz. E, hem gündüz gezegeni, gezegeni hem gece gezegeni. E, kendisine yakın olan gezegenin karakterini alır. Yani çok uyumlu bir gezegendir aslında. Merkür hız ve çabukluğu, ticareti, zihin, öğrenme, eğitim, öğretim, e, muhakeme, iletişim, bağlantı kurma, hitabet yeteneği, hesap, e, seyahatler, konuşma, yazma, analiz etme, yorumlama, e, bu gibi özellikleri barındırır. E, astroloji Merkür'le çok ilintilidir. E, keza Uranüs de aynı şekilde. E, teknoloji, bilgisayarlar, e, zaten Uranüs Merkür'ün bir üst oktavı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hani Merkür biraz daha e, nasıl söyleyeyim, Uranüs daha büyük çerçeveden baktırır, Merkür daha böyle e, küçük çerçeveden baktırır. E, Merkür aynı zamanda e, kurnazlık gibi temaları da temsil eder. Çünkü zihin çok faaldir, aktif. Yani Merkür bizim zihnimizdir. E, temsil ettiği kişiler bankacılar, tüccarlar, öğretmenler, matematikçiler, hırsızlar, astrologlar, bu gibi meslekleri temsil eder. E, çocukları temsil eder. E, genç kişileri temsil eder, gazetecileri temsil eder. Mineral ve taş olarak civa, bakır ve topaz. Medikal astrolojide tüm vertigolar, yani baş dönmelerini, hafıza, refleks ile ilgili rahatsızlıkları ve beyin ile ilgili rahatsızlıkları gösterir. Şimdi Merkür e, tanrıların habercisi olarak bilinir. Hermes, e, İdris Aleyhisselam ile de ilişkilendirilir. En önemli özelliği hız ve çabukluktur. Çünkü Merkür e, en hızlı gezegendir Ay'dan sonra.
Ve iletişimi sağlamaktadır. Pratiktir. Haritalarda aklın, zekanın ve anlayışın durumunu değerlendirmek için Merkür'e bakılır. Yani bir insanın Merkür'ü ne kadar kuvvetli, yani zihni nasıl çalışıyor anlamak için Merkür'e bakılır. Merkür bilgelik, mantık, dikkat gibi meziyetleri barındıran bir gezegendir. Merkür kuvvetli olanlar, yani bu ne demek? İşte Merkür güçlü bir evde, biraz önceki saydığım gibi İkizler Başak güçlü bir e, burçta, güçlü bir konumda, açıları da iyi ise, yönettiği ya da yüceldiği burçta olduğu zaman, yönetici gezegeninin durumu da güçlü ise, e, olumlu açıları varsa kişi keskin ve kıvrak zekaya sahiptir, kavrama yeteneği güçlüdür, e, konuşma yeteneği güçlüdür, ileri görüşlü ve mantıklı olur. Ticarette yetenekli olur, iyi bir öğretmen olabilir, bilimsel konulara ilgili olur. Ee, bir de bunun gölge yanları var tabii ki. Şimdi Merkür e, kurnazlıkla biraz önce ilişkilendirmiştik. E, açılar sertse, kötü derecelerde, kötü burçlar, yani kötü burç demeyeyim de e, kendi e, rahat etmediği burçlarda e, kötü açılara da sahipse yalancılık verebilir, dolandırıcılık verebilir, hırsızlık verebilir. Çünkü Merkür hırsızlarla da bağdaştırılır. Patavatsızlık, maymun iştahlılık, alaycılık verebilir. Şimdi Merkür kısacası bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de Merkür'ü evlerde ve burçlarda anlatmak isterim. Merkür birinci evde kişinin kıvrak bir zekası olur. İletişim ve hitabeti kuvvetlidir. Koç burcunda acele kararlar verdirir. Sivri dilli olabilir ama iyi niyetlidir. İnatçı olabilirler, dobra olurlar. Merkür ikinci evde dünyevi konular ile ilgili pratiklik sağlar. Boğa burcunda fikir sabitliği verebilir, güvenilir insanlardır, sır tutabilirler, üretken olurlar. Merkür üçüncü evde iletişim evindedir. Merkür burada çok kuvvetlidir. Yakın çevre, kardeş, akrabalar arası iletişimi gösterdiği gibi ticareti de gösterebilir. İkizler de kendi yönettiği burçta çok iyi çalışır, analitik, hitabeti güçlü, kıvrak zeka verir. El becerileri gelişmiş olur, ticari zekaları gelişmiş olur, e, öğretmenlik yeteneği verebilir. Merkür dördüncü evde zihin daha çok ailevi meselelerdedir. Eşi, çoluğu, çocuğu, anası, babası, soyu tarihe düşkünlük verir. Aile arası iletişimde yeteneklidir. Yengeç burcunda kararlarında duygusal davranabilir. Ailesine, yaşadığı ülkeye düşkündür, gelenekçidir. Merkür beşinci evde yaratıcı fikirler demektir. Çocuklarla iletişim kuvvetlidir. Borsa gibi alanlarda ilgilidir.
Zeka oyunlarını sever, zekasıyla sahnede olmak ister, görünmek ister. Aslan burcunda fikirlerinde ego öne çıkabilir, kendisini hep haklı görebilir, hitap, hitabeti özgüvenlidir, çok iyi organizatör olurlar. Merkür altıncı evde detaycıdır, analitik bir zihin yapısı vardır, eleştireldir, hatayı hemen fark eder, disiplinlidir, iş zekası çok iyidir. Başak Burcu'nda hem yücelir hem de yöneticisidir. Pratiktir, kendisi çok kendisini çok iyi ifade eder, konuşma ve yazma becerisi çok yüksektir, zihinsel ve bilimsel çalışmalara yatkınlık verir, ellerini çok güzel kullanırlar, zanaatkar olurlar. Merkür yedinci evde ikili ilişkilerde iletişim önemlidir. Eşi veya ortağı ile iletişim kurar, güzel iletişim kurarlar. Merkür terazi iyi bir arabulucu olur. Sosyal ve arkadaş canlısı, diplomasi ve hukuk alanlarında başarılı olurlar. Rasyonel ve akılcıdırlar. Olayları iki tarafından da görebilirler. Ticaret, satış, pazarlama alanlarında başarılıdırlar. Merkür sekizinci evde derin ciddi araştırmacı, sorgulayıcı bir zihin verir. Okült konulara eğilim verir. Ölüm ve ötesi derin konular ilgisini çeker. Başkalarının kaynaklarını yönetme konusunda kabiliyetlidirler. Bankacılık, brokerlık, eşin gelirini yönetme gibi e, konularda Merkür aktiftir. Merkür Akrep sabit fikirlik verebilir. Kişi sezgisel olarak kiminle nasıl iletişime geçeceğine karar verir. Karşı tarafın zayıf ve güçlü yanlarını çabuk kavrar. Zihnini çok iyi konsantre eder ve odaklanır. Çok konuşmayı sevmez. Çok iyi analizcidir. Araştırmacı veya dedektif olabilirler Merkür. E, Merkür dokuzuncu evde yabancı dile yatkın olur o insan. E, yabancı kültürler, yerler meraklı olur. Seyahatler, bu kültürleri tanıma, e, bu gibi konularda e, gösterir kendisini. Merkür yay hayata geniş açıdan baktırır. Sosyal ve dışa dönük, e, diğer kültür ve inançlar ilgi alanları içerisindedir. Felsefi ve dini konulara meraklıdırlar. Merkür onuncu evde kariyer evindedir. Merkür burada kendini sürekli geliştirerek, yeni teknikler öğrenerek kariyerde yükselmeyi sağlar. Ayrıca konuşarak, yazı, yazarak, el işleriyle kariyer yapabilir. Kişi çok iyi bir organizatör olabilir. Merkür Oğlak, kişi organize ve disiplinli, ağır ve emin adımlarla ilerleyen, konsantrasyon yüksek, mantıksaldır. Merkür on birinci evde zeki arkadaş ister, etrafında grup aktivitelerinden hoşlanır, arkadaşlarında mantık ön plandadır, fikirleri arkadaşlarıyla paylaşmayı sever. Merkür Kova fikirlerde sabitlik verebilir, ilerici bir bakış açısı vardır, liberal ve hümanisttir. Yeni, farklı ve orijinal sıra dışı şeylere ilgi duyar. Bunlar da arkadaşlıklar da dahil. İkili ilişkilerde mantığı ön plandadır, duygularıyla hareket etmez.
E, akademik konularda da başarı verebilir. Merkür on ikinci evde gizemli ve spiritüel konulara ilgilidir. Kendi düşünceleri, planlarını gizler. Özgüven eksikliği vardır. İç gözlemsel ve hayalcidir. Tek başına uzun uzun saatlerce düşünme potansiyeli verir. Ee, çok iyi yazarlar çıkar Merkür on ikinci evde ya da Merkür balıkta. Merkür balık kararlarında duyguların tesiri altında kalabilir. Dalgınlık, zihinsel dalgınlıklar verebilir. Ruhsal ve dinsel konulara eğilimleri vardır. Konuşmaları çok hissiyatlıdır. Hayal güçleri çok zengindir diyerek arkadaşım Venüs'ü sana emanet ederek e, konuşmayı sana bırakıyorum.
Emanetini e, alıyorum ve başlıyorum. Ağzına sağlık, çok güzel anlattın. Evet, Venüs. Venüs hep genelde işte uyum, aşk, sevgi, evet bunlar da var. Ee, çok daha derin, yani her gezegenin olduğu gibi aslında. Venüs tüm e, nefsani taraflarımız, bütün bu nefisle ilgili olan, zaten dünya deneyimimiz aslında nefsani, nefis sınavımızdır. Nefis de nedir? İşte bizim arzularımız, tutkularımız, işte e, bütün bu e, arzu ve tutkular, isteklerimiz, sevgimiz, aşkımız, sevme şeklimiz, bunların hepsi aslında Venüs'tür. Sanattır, estetiktir, e, güzelliğe bakış açımızdır, e, bu gibi konulardır. E, Venüs e, farklı farklı, yani her coğrafyada Venüs'ün farklı farklı isimleri olmuştur. Farklı isimlerle de e, karşımıza çıkar. Venüs e, Koç'ta nasıldır? E, Koç'tan dolayı e, birinci evde de olduğunu düşünürsek, e, fiziksel özellikleriyle, e, yani dış görünüşüyle bir etki uyandırabilir. E, kozmetik ve e, kozmetik kullanmayı e, sever. Meslek olarak bundan e, para kazanıyor da olabilir. Model olabilir, manken olabilir, işte influencer olabilir, e, makyöz olabilir, e, bu tür e, mesleklerde olabilir. E, Venüs ikinci evde nasıl olur? Ya da Venüs Boğa zaten e, yönettiği e, bir burçta. E, burada da güzellik, zenginlik konusunda belki fazla tutkulu olabilir. E, sanatla ilgili olabilir, yeteneği olabilir, bundan para kazanıyor olabilir. Moda tasarımcı olabilir e, ve bunlara e, çok meyilli, yani yeteneği olabilir yine. E, kişisel cazibesi, fiziksel e, işte çekiciliği e, daha e, avantajlı olabilir bu konuda. E, ilişkiler e, önemli olabilir. E, üçüncü evde veya Venüs ikizler dersek, E, genelde hayat konusu Venüs'le ilgili konularda akrabalar olur, komşular olur, yakın çevresi ile sosyal e, bir hayatı vardır. Kardeşleriyle, kardeşler e, konusu vardır hayatında. E, ilkokul arkadaşları, öğretmenleri konusu olur. E, ikizler olduğu için e, iletişim, iletişimi e, e, belki biraz hani yani iletişimde iyi olabilir e, diyelim. Okul arkadaşı işte e, veya komşu ile konu, konu komşu yani yakın çevreyle belki evlilik e, olabilir. Venüs Koç'ta bu arada erken evlilik olabilir. E, Venüs e, dördüncü evde dersek e, evini evine düşkündür, evde olmayı sever, e, evinde huzurlu e, olmayı ister, e, konforu sever, e, ebeveynleriyle e, çok daha böyle sıkı fıkı bir ilişkisi vardır. Venüs beşinci evde yani Venüs Aslan, e, sosyaldir, cömerttir, e, aşk, aşkı sever, aşk insanıdır, e, sanatsal yaratıcılığı vardır. Çocuklarla e, eğer kötü bir haritasında yani zararda bir e, Venüs değilse yani başka bir hani açı, kötü bir açısı yoksa çocukları çocuklarla e, ilişkileri iyi olur. Şatafatı sevebilir, ihtişamı sevebilir, şık kıyafetler sever. Venüs altıncı evde yani Venüs Başak'ta. Ee, burada Venüs Başak'ta e, belki e, eşiyle e, çalışma olabilir. E, iş performansı, iş yerindeki ilişkilerinden etkilenebilir. Sağlık sektöründe olabilir, hemşire olabilir, e, halkla ilişkiler veya güzellik sektöründe çalışıyor olabilir. Venüs yedinci evde yani Venüs Terazi. E, ilişkiler hayatında önemli e, yer tutar. E, evlilik, e, evlilik önemli, yani önemli bir e, yer tutar ve konusu olabilir hayatında bu konu bolca. E, ve genelde uyum arar, uyumludur, iyi bir arabulucu olabilir Venüs teraziler. Diplomasi yeteneği gelişmiştir. E, Venüs teraziler yedinci evde psikolog olabilir, avukat olabilir, danışman e, olabilir. E, Venüs sekizinci evde yani Venüs Akrep.
E, burada Venüs Akrep'te, aslında Venüs Akrep çok e, derindir. E, tabii e, yani işte her burcun işte gölge tarafı var, e, doğal tarafı var. Yani burada çok sezgisel olabilir, şifacı olabilir, krizlerle dönüşür. E, krizlerde işte dönüşüme açık olursa e, çok güzel bu derinlik ile e, dönüşebilir. E, evlilik yoluyla e, maddi kazancı olabilir. E, evlilik yoluyla yoğun bir e, sosyal yaşamı olabilir. E, e, Venüs dokuzuncu evde, Venüs Yay. E, burada e, fikirler, e, ilim, e, yurt dışı konuları, e, yüksek öğrenim, e, felsefe, bu tür konulara ilgisi olur. Yabancı bir, e, yabancı ülkelerle hep bir e, yani ya yabancı ülkeye gider ya da bir e, yabancı ülkeler hayatında hep böyle konular olur. Yabancı dile ilgisi olabilir, yeteneği olabilir. Yabancı biriyle evlenebilir. Veya yabancı konularda belki yabancı bir dergide yazılar yayınlayabilir. Akademisyen olabilir. İşte felsefe, ilim, din gibi konularda, mesleklerde bunlara yönelebilir. Meslek olarak da olabilir bu. Yönelim olarak sadece yani e, bu konuları araştırmaya meyilli, meraklı olabilir. Eşi e, bu alanlarda birisi olabilir ya da yabancı olabilir. Venüs onuncu evde. E, Venüs onuncu evde. E, burada e, toplumda olmaktan e, zevk alır. E, kariyer hayatı e, konusu hayatında önemli bir yer tutar. E, ebeveynlerinden ya da evlilik yoluyla gelen e, geliri olabilir. Venüs on birinci evde. E, Venüs sosyal biridir burada. E, birçok e, arkadaşı vardır, tanıdığı vardır. E, arkadaşlarını, e, arkadaşlarıyla olan e, ilişkiler önemlidir. E, birçok kulübe, organizasyona üye olabilir. E, belki sosyal çevreden e, bir arkadaşıyla evlenebilir. E, başarılı bir e, organizatör olabilir. E, on ikinci evde Venüs Balık'ta, burada zaten e, Venüs Balık'ta burada yüceliyor yirmi yedi derecede. E, burada e, utangaç olabilir. E, Venüs e, Balık'ta aşka aşıktır. İlahi aşkla e, dönüşüm yaşayabilir. E, gizli veya yasak aşklara e, çekilebilir. E, veya aşk korkusu olabilir on ikinci evde. E, böyle Venüs'te böyle çok kısaca değinmeye çalıştım.
Ağzına sağlık, çok güzel anlattın. Ee, tam böyle e, püf noktalarını en güzel, yani, evet, evet kısa kısa.
Evet, kısa kısa.
Ee, önümüzdeki haftada o zaman Mars ve Satürn'ü anlatırız eğer bir aksilik olmazsa. Bu böylece astroloji dersleri programımızı bu şekilde e, devam ettirebiliriz. E, her hafta iki gezegen anlatarak. Daha sonra da tabii ki Uranüs ve e, Plüton, e, ah, Satürn değil, Jüpiter var. Mars'la Jüpiter önümüzdeki hafta. Önce Jüpiter'i atladık. Niye atladık Jüpiter'i bilmiyorum kendim.
Evet.
<laughs> Mars'la Jüpiter'i önümüzdeki hafta anlatırız o zaman. Ondan sonra sırasıyla ikişer ikişer gezegenlerimizi anlatırız. Ee, arkadaşlar tabii sizin de hani yorumlarda özel istediğiniz konular varsa lütfen belirtiniz. Biz belli bir e, şeyde sıralamada gidiyoruz ama sizin istedikleriniz bizim için her zaman öncelikli olacaktır. Ee, böyle arkadaşım, o zaman haftaya görüşmek üzere diyelim.
Evet. Peki haftaya görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.